Ben çok kötü bir şey yaptım.
Çok acı çekiyorum.
Onu her gördüğümde, bana her gülümsediğinde
Çok mücadele ediyorum kendimle. Uzak durmak istiyorum.
Hepsi çöp bunların.
Yapamıyorum. Karşı koyamıyorum. Engel olamıyorum kendime. Yanında yok oluyorum ben. Zayıflıyorum, küçücük oluyorum. Düşünemiyorum. Daha önce hiç böyle hissetmedim.
sadece hissediyorum.
Biraz önce ateşi uzattım elimi.
Sadece o ve ben.
Alevin tam ortasına. Bu bir yangın. Canımın acıyacağını bile bile.
Yasak olduğunu unutmuş gibi.
Beynim suçlu, yüreğim suçlu.
Her yerde onun fotoğrafları var.
Acıyı hissetmiyorum.
Ben senin abinim, abin.
Sen kardeş.
Keşkenin ne demek olduğunu en çok bu gece hissediyorum. İmkansız olduğunu bile bile.
Ben aşık oldum.